Değerli seyirciler, arkadaşlar, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar yollardayım. Ee, İsviçre'nin çok güzel yerlerine geldim. Onun için bu fırsat bu fırsattır dedim. Cep telefonunu hemen cama taktım ve yola çıktım. Şimdi Rapperswil yakınındayım. Buradan sola sapıyorum. Ee, Rapperswil'e doğru yol alacağım. Arkadaşlar gelecek müşteri Chur şehrinde. Chur şehri Alp Dağları'nın eteklerinde kalıyor. Ee, Alp Dağları'nın baş şehri zaten Chur. Graubünden'de, Kanton Graubünden'de. Oraya doğru yol alıyorum. Hava sıcaklığı dışarıda on yedi derece e, ama güneşte bayağı sıcak oluyor. Bilhassa arabanın isi içi sıcak oluyor. Bakın hava masmavi, yani klimasız gidemiyorum. Klima e, hafif çalışıyor şu anda. Full değil tabii, çok hafif çalışıyor. Arabanın içi e, ısınıyor. Neden? Biraz evvel üç saate yakın güneşte durdu. Tabii içerisi hamam gibi oldu. Evet arkadaşlar, konumuz tabii hamam değil, arabanın sıcaklığı da değil. İsviçre'nin güzelliğini seyredelim, doğasını seyredelim beraber. Onun için e, bu fırsat bu fırsattır dedim. Kamerayı hemen açtım. Biraz sonra sabrederseniz biraz sonra Alp Dağları'nı e, göreceğiz beraber. Alp Dağları'na doğru şimdi yol alıyorum. Evet, dünyanın her yerine beni artık nereden seyrediyorsanız kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Ee, bu fırsatı da değerlendirmek istiyorum. Bana yorumlarda yazarsınız beni nereden seyrettiğinizi, ben de aşağı yukarı bilirim. Nerelerden beni seyrediyorlar. Geçen de bir arkadaş yazdı. Beni Kanada'dan e, seyrediyormuş. Tabii ki çok gururlandım, sevindim. E, sizler de e, bana yazarsanız nereden seyrettiğinizi, abone olmadıysanız abone olursanız, bana emeğime karşılık biraz destek olursanız ben de tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Biliyorsunuz abone olmak e, ücretsiz, bunun bir herhangi bir ücreti yok. Ama isteyen üye de olabilir. O ücretli, o başka bir şey. Ama üye olmanız mecbur değil. Abone <coughs> abone olursanız da tabii ki e, sevinirim, gurur duyarım. Arkadaşlar fark ettiniz, öksürük tam yüzde yüz geçmedi. İki hafta evvelsi koronaya yakalandım. Daha halen ondan uğraşıyorum. Ee, eski enerjim yerine gelmeye başladı. Yalnız şöyle arkadaşlar, öksürük kaldı. Öksürük de işte adamın enerjisini devamlı alıyor. Ee, bilhassa çok konuştuğum zaman öksürük geliyor.
<coughs> Bazen de tabii çalışırken konuşmak icap ediyor. Telefonda konuşmak icap ediyor. Ee, müşteri telefon ediyor, bir şey soruyor filan. Ee, ona bir şey açıklama gerekiyor. Ee, öğrenmek istiyor. Tabii ki bütün gün konuşuyoruz ve arabanın kliması da arabanın içini kurutuyor. Şunu kapatayım ben klima derken dışarıda on yedi derece sıcaklık var. Ondan durumu idare edelim. Evet arkadaşlar, buraları işte böyle İsviçre'nin köyleri. Geçen de bir arkadaş yorum yapmış. Ee, İsviçre'nin köyleri uzaklarda kalıyor. Ee, yani arabasız bir şey e, olmaz diye. Ee, şimdi tabii ki e, İsviçre'de e, bir kere herkesin evinde en az bir tane araba var. Ee, e, genelde böyle. Arabası olmayan belki ihtiyarlıktan e, dolayı ehliyetini verdiyse, arabasını sattıysa onun da bir tanıdığı vardır. E, ona alışveriş yapar, e, ihtiyaçlarını karşılar. E, büyük mağazalar tabii ki büyük mobilya mağazaları filan bunlar büyük şehirlerin e, içinde ol veyahut da dışarısında endüstride oluyor bilhassa. Küçük köylerde tabii mobilya e, satılmıyor. Büyük elektronik eşyaları filan satılmıyor. E, bunları almak için tabii ki e, arabaya ihtiyaç var. Yalnız bu dünyanın her yerinde öyle. Ve arkadaşımız yazmış, e, can kurtaran oraya çok geç gelir. Arkadaşlar genelde can kurtaran beş dakika ile yedi dakika arası e, her köye yetişiyor. E, araba can kurtaranı geç kalırsa, yani dağlarda bir şey olursa genelde helikopterle, helikopter can kurtaranı gidiyor burada İsviçre'de. E, kural öyle yani. Şimdi bu, bunun bir dakikası var. Onu gecikti mi helikopter gönderiyorlar. Daha çabuk yetişebilmeleri için. İsviçre'de e, genelde böyle uygulanıyor. Bu konuda da size biraz bilgi vermek istedim. Yani arkadaşımız belki biraz yanlış düşünmüştür ama tabii ki arkadaşımızı da aydınlatmak lazım. E, her ülkenin uygulamaları, kuralları başka türlü tabii ki. İsviçre'de arkadaşlar devamlı sö- söylüyorum. E, bankaları çok meşhur. Diş doktorundan çok banka var. Yani ufacık köylerde bile banka var. Ee, İsviçre'nin bankaları meşhur.
Şimdi de bu Ukrayna savaşı yüzünden frank, İsviçre frankı çok değer kazandı. Ee, neden insanlar panik yapıyor ve frank e, stabil olduğu için, yani garanti olduğu için e, dünyanın her yerinden frank alıyorlar. Bu sefer frankın da değeri çıkıyor. Şimdi şu anda eurodan kuvvetli. Yalnız İsviçre'nin e, fabrikaları için iyi bir şey değil. Export bu sefer pahalılaşıyor. E, satış yapamıyorlar. İyi tarafı frankın kuvveti yükseliyor. Yalnız kötü tarafı da e, export yapamıyorlar. Evet, navigasyon ne diyor? İleriden diyor, sağa sapacaksın diyor. Otobana doğru yol alacaksın diyor. Evet. Buradan sağa. Dağları görüyorsunuz ileride. Şimdi şurada ileride mesela Landi diye bir satış yeri var arkadaşlar. Burada e, bahçe için ev ihtiyaçları, bahçe bilhassa e, makina, e, her türlü e, ürünler satılıyor burada, burada sol tarafta. Biz buradan Chur Glarus yol alıyoruz ve Chur'a doğru şimdi yol alıyoruz. Yol Chur'a doksan kilometre var. Yani bayağı bir yolum var.
Evet, e, İsviçre'nin tünelleri eksik olmasın. sekiz dokuz dakika araba kullandık, tünele girdik. Ama ileride tünel bitecek. Ondan sonra e, Alp Dağları'na doğru yolculuk yapacağız ve Alp Dağları da gözükmesi lazım. Çoktan beri bu yolu geçmedim buradan. Onun için tabii böyle yerlere gelince hemen kamerayı açıyorum. Sizler de bu görüntülerden faydalanın diye. Arkadaşlar İsviçre'nin otobanlarını senede bir kere vinyet alıyorsunuz. Ee, şimdi senelik ücreti kırk frank, yani kırk euro. Bütün sene, bütün köprüler, bütün otobanlar, bütün tüneller hepsi içinde, o kırk euronun içinde. Ama ileride e-vinyet yapacaklar, yani elektronik yapacaklar. O zaman bunda bir değişme olabilir. Çünkü o elektronik cihazların da parası ödenmesi lazım. Pahalılaşma olabilir. Şimdi sırf senelik satılıyor. Yalnız pahalılaşırsa tabii senelik, mesela diyelim yüz euro olursa veya yüz frank, e, izine gelenler için de özel bir uygulama yapabilirler düşündüğümüz bizim. Yani bir haftalık, iki haftalık, bir aylık çeşit türlü e, vinyet alma imkanları olabilir. Ve öyle olacağını düşünüyoruz. Şimdi şu an kırk euro bütün sene, bütün otobanlar, bütün tüneller, bütün köprüler hepsi içinde. Ama ileride senelik yüz euro olabilir. Bir kere yapacağız dediler yüz euro. İnsanlar bir kalkıştı. Yapamazsınız şöyle böyle. Zart zurt derken gene bu konu kapandı. Ama ileride e-vinyet olursa bu değişebilir. Evet arkadaşlar, burada bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ee, bir konu var. O konu üzerinde de bir video yapacağım. Ee, bugün vaktim var arabayla giderken. Ee, bu videoyu şimdi yükleyeyim. Ee, bundan sonra da o videoyu yaparım. Çok e, yorumlarda sorular geliyor. Ee, İsviçre'ye, Almanya'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya nasıl gidebiliriz diye. Ee, İsviçre'ye, İsveç olsun, Danimarka olsun. Bunun üzerinde bilgi vermek istiyorum. Bunun üzerinde zaten bilgiler verdim. Eski videolarım var. Yalnız e, yeni bir video yapmak istiyorum.
Ondan da inşallah arkadaşlar, bilgi almak isteyen arkadaşlar faydalanır. Arkadaşlar şimdi buradan kucak dolusu selamlar gönderiyorum. En sonunda ne diyorum? Sağlık sağlık en mühim. Sağlıcakla kalın, benimle kalın, hoşça kalın Murat.